Evet, 9. Siber Güvenlik Zirvesi etkinliğimiz sizin için nasıl geçiyor?
Ya aslına baktığınızda genel olarak güncel konulara değinildiğini gördüm. İşte bu noktada bazı eğitimlerin olması, yarışmaların yapılması, özellikle gençlerimize bu konuda katma değer sağlanması gerçekten çok anlamlı buldum. Diğer etkinliklerden biraz daha farklı oldu açıkçası.
Genel olarak e-Safe etkinliklerimizin ülkemize katkısı sizce nedir?
Ya aslına baktığınızda bu gibi etkinlikler ve özellikle e-Safe'in etkinlikleri ülkenin meşru menfaati için gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü gelişen bir teknoloji var. Bizi biz yapan veriler, kişisel verilerimiz, bu verilerin korunması, özellikle kurumsal farkındalığın oluşturulması, biliyoruz ve her zaman anlatıyoruz ki artık kötü niyetli kişiler farklı farklı manipülasyon tekniklerini kullanarak yaklaşabiliyorlar. İşte bu noktada farklı firmaların adını, logolarını, onların domain adresini taklit ederek çok ciddi yaptırımlara maruz kalabiliyor. İşte e-Safe'in bu etkinlikleri hem farkındalık açısından hem üniversite gençlerine gerekli bilgileri aktarmak açısından çok önemli. Ben bu yüzden dolayı e-Safe ailesine çok teşekkür ediyorum.